Herkese merhabalar. Bugün İnlice'de bulunan Gizli Cennet'e geldik. Burayı bulması gerçekten zor. Gelirken yolu karıştırdık. Tabelası, kırık dökük bir tabelası var. Çalıların arasında, sazlıkların arasında kalmış. Gerçekten insanların bulamayacağı gibi gizlemişler. Evet ama mekan güzel yani. Kalabalık değil. Şöyle gösterelim.
Ben soğuk suda yüzerim. Yüzmeyi çok seviyorum. Tatlı suyu seviyorum.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Üşümem derseniz burası tam sizlik. Ailenizle beraber gelip hem yemek yiyip isterseniz çay kahve içebileceğiniz, yani kahve sadece içilebilir mi bilmiyorum da biz bir demlik çay söyledik. 250 liraydı. Onu içtik. Yaklaşık 2 saat falan oturduk. Gördüğünüz gibi su çok berrak, tertemiz, çeşme suyu gibi. Benimki gibi küçük çocuğunuz varsa biraz dikkatli olun tabii. Burada ben suya girmek için ufak ufak alıştırmalar yapıyorum.
Neden?
Çünkü kocam izin vermiyor. Giremezsin, edemezsin falan filan diyor.
Ben de mi?
Etrafa bakınıyorum. Evet, manzaralar, çok hoş manzaralar var. Yalnız gelseydim şurada kesin oturup çay, kahve içer kafamı dinlerdim.
Güzel gir hadi, evet.
Evet, sonunda bir boşluk bulup suya girmeyi başarıyorum. Su soğuk ama o kadar güzel ki. Oğluşum durmadığı için hemen bir dalıp çıkmak zorunda kalıyorum. Bana kalsa burada saatlerce yüzebilirim.
<laughs>